Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Yine bir Forex teknik analiz videosuyla birlikteyiz. Arkadaşlar seans açılışından önce bu analiz videosunu bir an önce yapıp derleyip yayınlayayım istiyorum. Çünkü ekran başında olanların oldukça işine yarayacaktır. Biliyorsunuz biz day trading yapanlar günlük analiz yapıyoruz ve bir de trading süremiz var. Bir analiz yapma hazırlık sürecimiz var. Bir de trade yaptığımız süre var. Hazırlık süreci her zaman trade süresinden daha uzun olur arkadaşlar. Biz zamanımızın çoğunu trade'lere hazırlanırken geçiririz. Şimdi diyelim ki bir stratejiniz var. Güzel bir strateji. Yani testini yaptınız, çalışıyor. Her şey güzel. Ama siz eğer o gün işleme girerken yanlış yerdeyseniz, yanlış parite seçtiyseniz o strateji çalışmayacaktır. İstikrarlı hale gelmeyecektir. İşin %50'sidir aslında trade'e hazırlanmak, hazırlık aşaması. İşte bu kısımda sizlere yardımcı olabilmek adına ben o gün hangi pariteleri takip ediyorum ve neden onları takip ediyorum? Bunların açıklamasını yapacağım. Elimden geldiğince gün içerisinde böyle. Hem de sizlerin de o seans içerisinde ve bir sonraki seansta artık o günkü şeye göre, momentuma göre sizin mutlaka işinize yarayacaktır. Şimdi arkadaşlar doları takip ediyorum ben bugün için. Kanada dolarında da aktivite olacak ama dolar bir tık daha iyi. Şimdi New Zealand dolara bakalım mesela arkadaşlar. Şu anda günlük grafiklerdeyiz. Günlük grafikler bizi gün içerisinde çok ilgilendirmiyor. Bizim day trading yaptığımız için günlük grafiklerde sadece hangi bölgedeyiz, neler olabilir kabaca bakabilmek için. Sıkıntılı bölgelere doğru grafik ilerliyor arkadaşlar. Şu bölgelerde. Buralardan mutlaka tepkiler gelecektir. Fakat biz zaten bugün yapacağımız işlemlerde şu mumun içerisinde ve bunun civarında bir yerde kalacağımız için bunlar şu an için bizi ilgilendirmiyor. Daha önce bana çok güzel bir soru gelmişti başka bir konuyu anlatırken. Hani üst time frame ile alt time frame arasında orada bir bağlantı kurmuştum ben. Eğer alt time frame'de dedikleriniz üst time frame'de geçerli değilse ne yapacaksınız diye bir soru gelmişti. Gerçi şu anda bu konuyla alakalı değil o ama arkadaşlar bizim ilgilendiğimiz bölge, alan önemlidir. Eğer siz günlükte bakarsanız başka bir şey görürsünüz. 4 saatlikte bakarsanız başka bir şey görürsünüz. Saatlikte bakarsanız başka bir şey görürsünüz. O yüzden siz hangi alanla ilgileniyorsunuz? Bugün bir işleme gireceğiz, çıkacağız. Nereden gireceğim, nereden çıkacağım? O alan neresi? Benim hangi bölgemde kalıyor? Tabii ki buralar bizi bugün için ilgilendirmeyecek. Şimdi bu kısımları geçelim. Bir de 4 saatlikte bakalım buna.
4 saatlikte görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bir derin bir geri çekilme yapıyor fiyat hareketi. Sonrasında buradan sağlam mumlarla küçük bir kırılım geliyor burada. Buradaki kırılım yüksek, büyük bir kırılım değil. Sonrasında şu bölgeye bir geri çekilme yapıyor fiyat hareketi. Sonrasında tekrardan kırıyor. Fiyat hareketi o kadar güçlü değil arkadaşlar. Çok güçlü değil ama yine de gün içerisinde bizim bölgemizde kalıyor arkadaşlar. Bu son kaldığı bölge. Şimdi saatlikte orayı daha iyi anlayacağız. Şimdi saatlikte bakalım buraya. Saatlikte arkadaşlar yine çok az bir kısmını kırmış. Burada fiyat hareketi gördüğünüz gibi. Şuradan bir geri çekilme yapıyor. Alıcılar burada tekrar geliyorlar. Tam bu saat 3-4 civarına denk gelebilir yüksek ihtimalle. O saatlerde bu bir tur daha geri çekilme yapacak arkadaşlar. Yüksek ihtimalle bu bölgeye doğru. Şöyle bir geri çekilme yapacak. İkinci geri çekilmeyi. Buradan tekrar dönüş hareketi yapacaktır ve şöyle bir hareket bugün için ben bekliyorum. Bugün için böyle bir hareket bekliyorum bunda. Burayı çok dikkatli takip edelim. Dikkatli takip edelim. Bir benzeri yende de var arkadaşlar. Dolar yende. Dolar yene bakalım birlikte. Önce bir üst time frame'de bir bakalım. Üst time frame'de artık aşağı yönlü sağlam bir momentumun geldiğini görüyoruz. Yani yükseliş trendi var. Aşağı yönlü şu anda fiyat hareketi momentumlu bir şekilde devam ediyor. Demek ki önemli bir haber çıktı. Bir şey oldu burada. İşte ne kadar 3-4 gün önce. Sonrasında böyle bir hareket başladı. Bu hareket hala da şu anda devam ediyor. Momentumu devam ediyor. 4 saatlikte baktığımızda da görüyoruz benzer şekilde. 4 saatlikte de momentumlu bir hareketi görüyoruz. Aşağı doğru geliyor, derin geri çekilme tekrar geliyor. Çok az geri çekilme tekrar geliyor, çok az geri çekilme. Yani fiyat hareketi hala da devam ediyor. Burada evet biraz yavaşlama var ama momentum devam ediyor. Momentumun yavaşlaması bittiği anlamına gelmez. Bittiği anlamına gelmez. Yavaşladığı anlamına gelir. Biteceği anlamına gelir ama bittiği anlamına gelmez. O yüzden bu da bizim bugün için işimize yarayacak. Şimdi saatlikte bakalım. Yine benzer şekilde arkadaşlar. Bu şöyle bir hareket yaptı. Tekrar geldi. Buraya, şu bölgeye tekrar bir daha yoklama yapacak arkadaşlar. Seans açılışına yakın saatlerde, yani açıldığı saatlerde 3 olacak. Seans açılacak 3-4 arası, 5 arası buralara denk gelebilir. Şimdi şöyle gelecek. Bu bölgeyi yoklayacak. Sonrasında buradan dönüş yapacak. Bugünkü beklentimiz de bunda böyle bir hareket. Peki hangisi daha iyi? Yani New Zealand mı, New Zealand dolar mı favori yoksa dolar yen mi favori? Hangisi daha iyi?
Dolar yen bir tık daha iyi arkadaşlar. Sebebi üst time frame'de sahip olduğu şu momentumun daha fazla olması. Fakat şimdi böyle dediğimizde ya dolar yen süper hareket yapacak, New Zealand dolar iyi hareket yapmayacak anlamında değil bu. Bunu o şekilde anlamayalım. Bu diğerine göre bir tık daha güvenilir. Bir tık daha güvenilir. Bu New Zealand dolar güvenilir değil demek değil. Bunu mutlaka anlayalım. Yani bu benzer hareketi New Zealand dolar da yapacak. Fakat bu biraz daha momentumlu olabilir demektir. İkisinde de işlem yapılabilir. Tabii ki karar sizin. Dikkatli bir şekilde bunu takip edelim. Ekonomik takvime bakalım birlikte. Ekonomik takvimde bugün arkadaşlar Kanada doları ile ilgili haberler var. Tabii ki şu saat 18'e çok dikkat edelim. Eğer bir işlem varsa, işlem devam ediyorsa saat 18'e geldiyse o işlemi kapatmak lazım. Yani ben genelde öyle yaparım. Eğer bir işlem açılacaksa, saat 18 civarına denk geliyorsa o gireceğim işlem, mutlaka bu haberleri beklerim. Bakın burada 3 yıldızlı şu haberler var ya. Bu konut satış haberleri. Mutlaka yüksek volatilite yapacaktır. Ayrıca haberin nasıl açıklanacağını bilmiyoruz. Olumlu mu gelecek, olumsuz mu gelecek? Bununla ilgili bir bilgimiz olmadığı için bu haberi mutlaka beklememiz lazım. Bizim az önce yaptığımız tüm analizlerin hepsini bu haberler değiştirebilir arkadaşlar. Yönü bile değiştirebilir gelen haber. O yüzden bu tip böyle önemli haberlerin olduğu günlerde şu impact'i yüksek olan 2 yıldızlı, 3 yıldızlı haberler, bunların etkileri yüksek olur. Bu haberlerin olduğu günlerde dediğim gibi bu haberlerin saatlerini beklemek lazım. Çünkü o saatlerde siz eğer her şeyi doğru yapsanız, yönü bile doğru seçseniz arkadaşlar, volatilite oluşur. Siz işleme girersiniz, volatilite oluşur, yüksek volatilite, spike'lar yapar piyasa, sizin oradaki pozisyonunuzu patlatabilir. O yüzden haber saatleri çok önemli. Eğer Forex ile ilgileniyorsanız bu takvim mutlaka açık olacak ve saatleri takip edeceksiniz. Gerekirse alarm kurun. Yani bu saate, şu saate bakın diye, şu saat önemli diye. O saat geldiğinde işleminiz varsa mümkün olduğunca ya küçültün pozisyonunuzu, yani büyük kısmını satın, ya komple kapatın, ya da işlem açıyorsanız biraz daha bekleyip o haber çıktıktan sonra artık bakmak lazım. Bir de şöyle bir duygu oluşabilir. Haber çıkar arkadaşlar, büyük bir impulsif hareket yapar. Büyük bir mum gelir. Aa dersiniz ben kaçırdım.
Hayır. O şekilde düşünmeyin. Siz orada bir tane kaçırırsınız. Yani girdiğinizde bir kere belki kar alacağınız büyük bir işlem olur orada ama 10 tanesinde volatiliteye yakalanırsınız. Hiç mantıklı değil ve mutlaka size tekrardan fırsat verecektir. Geri çekilme yapacaktır, fırsat verecektir. O volatiliteli günlerde bunlara çok dikkat edelim. Bu fundamental ile ilgili ben böyle kısa kısa bilgiler veririm daha sonrasında. Burada biliyorsunuz daha önceki veriler var, bir beklenti var, açıklanacak olan veriler var. Bunlarla ilgili ufak ufak bilgiler de vermeye devam edeceğim. Gün içinde dediğim gibi Forex videoları devam edecek. Siz beni takip etmeye devam edin. Ben önemli günlerde böyle bol haberli günlerde özellikle videolar yapmaya devam edeceğim. Burada eğer çok haber görüyorsanız eğer gün içinde o gün çok hareket olacak, çok volatilite olacak, aktivite olacak, momentum olacak demektir. Bu bizim istediğimiz bir şey. Eğer burada az haber görürseniz bu takvimde arkadaşlar o gün fazla hareket olmayacak anlamına gelir. Tabii ki bunlar genelleme. Genelleme. Buna uymayan zamanlar olabilir. Benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar Forex ile ilgili. Önümüzdeki günlerde de bu gündüz vakitlerinde böyle videolar devam edecek dediğim gibi. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese bol başarılı trade'ler diliyorum.